Burası da Belgrad'ın Sava Nehri'nin kıyısı. Burayı düzenlemişler. Halk için oturacak banklar yapmışlar. Teras balkonlar yapılmış manzara seyredilsin diye. Yeşil alanlar düzenlenmiş. Benim İstanbul'da yaşayan biri olarak en çok kıskandığım şey tertemiz tutulmuş olması. Bakın yerlerde tek bir çekirdek yok. Bizde biliyorsunuz papağanlar çoktur. Öbek öbek çekirdek bırakırlar. Hiç kimsenin aklına bu çöpümü alayım gideyim gelmez. Oysa bakın sabahın erken saatleri, ortada herhangi bir çöpçü temizleyici de yok. Yerde bir tane çekirdek, kibrit çöpü ya da bir paket ya da bir şişe, pet, naylon torba, hiçbir şey göremezsiniz. Biz canım denizimizi mahvederken bakın onların bir nehir kıyısına bile muhtaç alanlarını nasıl koruyorlar? Yeşile nasıl önem veriyorlar? Çevre temizliğine nasıl önem veriyorlar? İşte bize bu bilinç yerleşmediği sürece asla ve asla çağdaş olamayız. İstediğimiz kadar iddialı olalım. Öncelikle evlerde çocuklarımıza çevremizi nasıl temiz tutacağımız öğretilmeli anneler tarafından. Anne çocuğunu dışarıya çöp atarken dahi görürse cezalandırmalı. Aynen evine, o titiz evine yapılmış bir hakaret saymalı.